Sana bu yiyeceğim şimdi ben. Şimdi yiyeyim. Sen bunu ye. Tamam mı? Bunu ye sen. Havucu. Ben de şimdi yiyeyim. Tamam. Şimdi, şimdi acı yaptım. Şapadı mı? Şapadı mı? Elim pis oldu ya. Şapadı mı? Elim pis oldu ya. Şapadı mı? Elim pis oldu ya.
Ne oldu eline?
Pis oldu ya.
Ne yaptın?
Şimdi oldu. Şimdi oldu elde.
Pis olmaz, susam olmuştur.
Şimdi olmuş. Bir hele bu yapayım. Bak. Şapadı mı? Ben buraya oturdum. Ay baba dememiş. Şapadı mı? Baksana baba. Dememiş baba. Of. Baba şimdi gitmiş olalım. Sen yapmış baba. Beni şimdi çek.
Ne yağmış oğlum?
He?
Ne yağmış?
Bakayım.